Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bayram için tatlılarımızı hazırlamaya başladık arkadaşlar. Mübarek Ramazan'ın da son günlerine gelmişken bayram tatlımızı hazırlamaya başladık. Bu videomda da nasıl hamur hazırlamışım onun tarifini vermiş olacağım. Elimden geldiği kadar anlatacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Ben 2 tepsilik için 3 adet yumurta, 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı su, 1 fiske tuz, 2 yemek kaşığına yakında üzüm sirkesi ekledim arkadaşlar. Baklavalık böreklik un kullandım. Şöyle güzelce orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Dilerseniz hani yoğurt, süt de kullanabilirsiniz ama ben bunun hamurunu daha çok seviyorum. O şekilde yaptığım tatlılarım da var ama ben bunun hamurunu daha çok seviyorum. Bu Gaziantep yöresine uygun hamur arkadaşlar. Evet, hamurumuzu öncelikle çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Birinci püf noktası bu arkadaşlar. Pürüzsüz hale gelene kadar güzelce yoğuruyoruz. Ve eşit şekilde bezelerimizi alıyoruz. Şöyle küçük bir çay tabağı büyüklüğünde açıp tepsimize koyuyoruz arkadaşlar. Önceden dinlendireceğiz bunu. Tepsimize alıp bütün bezelerimizi bu şekilde açıp üzerini kapatıyoruz. Ve buzdolabında isterseniz 2-3 saat dinlendirebilirsiniz aceleniz varsa. Yoksa benim gibi akşamdan yoğurup sabah da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım, dolapta beklettim. Şimdi açmaya başlıyorum. Bolca nişastalı unla bezelerimi açmaya başlıyorum. İlk başta o nişastasını bolca ekliyoruz. Daha sonra gerek duyarsak ekliyoruz. Yoksa eklemeden güzelce açabildiğimiz kadar ince açmaya gayret gösteriyoruz. Dinlenen hamur gerçekten çok güzel açılıyor arkadaşlar. Ellemeden böyle yağ gibi elinizin altında akıp gidiyor. Dediğim gibi hamuru da çok güzel yoğrulduğu zaman sorunsuz bir şekilde tatlımızı yapabiliriz. İstediğimiz şekli verebiliriz bu hamurla. Ben masamın üzerinde açıyorum. Siz bezelerinizi istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Ben de masamın büyüklüğünde aldım ama daha da açsam açılacaktı arkadaşlar. İnanın yağ gibi kayıp gidiyor hamur elimizin altında. Ben öncelikle gazete tatlısı yapacağım için açmış olduğumuz bezemizi oklavamızla büzdürüyoruz ve Yavaş yavaş açıyoruz. Ben sıkı sarmıştım. Biraz gevşek sardığım zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. İkinci bezemi de açtıktan sonra ilk açtığım bezeyi içerisine koyuyorum. Ve şöyle bolca ceviz ekliyorum. Şöyle bezimizi toplayarak böyle el vurmadan güzelce katlayarak rulo haline getiriyorum. Ve aynı eşit şekilde dilimler halinde kesiyoruz arkadaşlar. Bunu da tepsimize yerleştiriyoruz. Burada da gazete tatlısında kestiğimiz şekil koymuyoruz. Bu da bir püf noktasıdır arkadaşlar. Ben görüyorum çoğuncası herkes kesildiği şekilde koyuyorlar. Şöyle birazcık toplayarak elimizde koyduğumuz zaman hem görüntüsü çok güzel oluyor hem katları çok güzel oluyor. İçini de birazcık kurutarak koyduğumuz için ikinci bezeyi içi hıyır hıyır oluyor böyle. Gerçekten nasıl anlatayım bilmiyorum. Ağzınıza aldığınız zaman böyle dağılan bir tatlımız oluyor arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi gösteriyorum. Bakın hiç el vurmadan bezimizin yardımıyla rulo haline getiriyoruz. Ve onu da aynı şekilde kesiyoruz. Ben bu şekilde tepsimi doldurdum arkadaşlar. İkinci tepsimde kıvrım tatlısı olarak yapacağım. Onun da tarifi zaten var kanalımda. Onu da oradan bakarak yararlanabilirsiniz. Malzemesini de ben açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sipariş olarak almıştım. Bu tatlılardan istediler. O yüzden ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz istediğiniz herhangi bir şekilde de yapabilirsiniz bu hamurla. Çok büyük açıldığı için tam ekran gösteremiyorum size. Şöyle bunu da ortada topladım. Bu kıvrım tatlısını da dediğim gibi kanalımda var. Bu şekilde ortasına cevizi koyup kıvırarak tepsimize yerleştiriyoruz. Çok büyük olduğu için ikiye bölüyorum. Bir bezeden iki sırası çıkmış oluyor arkadaşlar. Ben bu tepsimi de bu şekilde hazırladım. Bakın bunun da kesimini sizlere göstermek istedim. Şöyle öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Sonra da yanlardan dilimler haline getiriyorum. Üzerine de ben tereyağı ve margarin karışımı erittim.
Onların üzerine güzelce gezdireceğim. Yağımız çok sıcak olmasın arkadaşlar. Tatlımızın üzerini pişirmeyelim. Tatlının bir püf noktası da fırınımızın ayarını çok yüksekte pişirmiyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Yani toplamda 1 saat, 1 saat 10 dakika falan sürdü benim tatlımın pişmesi. İlk bir 10-15 dakika 180 derecede pişirdim. Ondan sonra ayarını 160'a getirdim. Orada pişirdim arkadaşlar. O zaman tatlınızın içi asla hamur olmaz arkadaşlar. Evet, ben pişirdim. Dediğim gibi sipariş olduğu için şerbetini dökmedim. Sizlere son halini gösteriyorum. Tatlımızın sahibine de şimdiden afiyet, şifa olsun diliyorum. Sizlere de sevdiklerinizle birlikte hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.